And içerim. And içerim. Saf duruş.
Hatay'da doksan dörde dört tertip üç bin altı yüz otuz iki Er Acemi Birliği'ndeki görevlerini tamamlayarak yemin etti.
Her zaman ve her yerde. Her zaman ve her yerde. Cumhuriyet ve vazife uğruna. And içerim. And içerim. Saf duruş.
Hatay'ın merkezi ilçesi Antakya'da bulunan yüz yirmi birinci Jandarma Er Eğitim Alay Komutanlığı'nda gerçekleştirilen törende Acemi Birliklerindeki görevlerini tamamlayan askerler yemin etti. Türkiye'nin değişik şehirlerinden gelen aileler çocuklarını bu önemli günde yalnız bırakmadı. Cep telefonlarıyla yemin törenlerini görüntüleyen aileler zaman zaman gözyaşlarına hakim olamadı.
Ant vaziyeti al. Türk sancağını şanını canımdan aziz bilip and içerim. And içerim.
Sancağın yerini almasıyla başlayan törende konuşan yüz yirmi birinci Jandarma Er Eğitim Alay Komutanı Erdem Özcan, üç bin altı yüz otuz iki erin aziz şehitlerimizin şehitliğinde ant içtiklerini söyledi. Özcan yeni görev yerlerinde erlere başarılar diledi.
Milletimizin bizlere emaneti olan genç Mehmetçiklerin askerlik sürecine hızla uyum sağlamaları ve en üst düzeyde kazançlarla tekrar sevenlerine kavuşmaları en büyük arzumuzdur.
Hatay Valisi Sercan Topaca da askerlerin bugün edecekleri yeminle askerliğe asaleten başlayacaklarını söyleyerek bizim kültürümüzde, inancımızda çok kutsal bir yeri olan askerlik görevine bir anlamda asaleten başlamanın belgesi olan şehit ve gazilerimizi de bu vesileyle anarak asker arkadaşlarımızın bu başlangıcı inşallah burada edecekleri yeminle hep beraber şahitlik edeceğiz diye konuştu.
Geleceğe güvenle bakmamızın teminatı bu evlatlarımızdır.
Yapılan konuşmaların ardından dokuz bölükten oluşan üç bin altı yüz otuz iki asker yemin etti.